Türkiye'nin üç büyük kamu bankası var. Ve bu üç büyük kamu bankası da esas itibarıyla özel bankalardan çok da farklı işler yapmıyorlar. Ben bunu daha gerçekçi olsun diye kendimden bir örnekle söyleyeceğim. beş bin dokuz yüz T L ödemeli bir krediyi üç ay erteleyelim mi dedim bankaya. Daha doğrusu banka onu hazırlamış. Erteleme butonuna basıyorsun, hemen önüne ekran geliyor. Hani hükümet bu süreçte millet de biz bize yeteriz deyip milletten yardımsever, hayırsever insanlardan toplayıp dağıtıyor ya. bin yüz yetmiş sekiz lira faiz istiyor banka. beş bin liraya bin yüz yetmiş sekiz lira. Tefeci faizi gibi. Kim istiyor? Kamu bankası istiyor. Artık adını ben vermeyeyim. Üç tane kamu bankası var. Üçü de çıksın biz istemedik desin. Bunu doğru bulmuyoruz. Bu kafayla, bu kafayla krizin ekonomik boyutunun, krizin yarattığı ekonomik sorunların çözülmesi şöyle dursun. Bu kafadan, bu yaklaşımdan dolayı bu sorun giderek büyüyecektir. Evet arkadaşlar, krizin ekonomik boyutu da çok kötü götürülüyor. Ve destek yerine borçlandırma yoluyla vatandaşa suni teneffüs yaptırılmaya çalışılıyor. Bunu da kabul etmemiz mümkün değil. Bin lira para dağıtılıyor. Neye göre dağıtılıyor? Bilmiyoruz. AK Parti'nin seçimlerde kullandığı bir yardım kumanya koli listesi var. Sanıyorum ve görüyorum büyük ihtimalle de böyle yapılıyor. Çünkü, çünkü değerli arkadaşlar, an itibariyle saray hükümetinin kaç garsonun, kaç e, berberin ve kuaförün, kaç kahvecinin, kaç lokantacının, kaç e, gündelikçinin, kaç yevmiyeli işçinin işinden olduğunu, çalışamadığını belirleyen bir envanteri yok. Saray hükümetinin elinde böyle bir envanter yok. Kaç tır şoförünün, kaç servis minibüsçüsünün ya da minibüsçüsünün, kaç otobüsün, kaç taksinin kontak kapattığını, kaç şoförün, şoför esnafımızın işsiz kaldığına dair de bir envanter saray hükümetinin elinde yok. Hal böyle olunca bu bin liralık yardımlar, bin T L dağıtıyor ya yürütme. Nereye gidiyor? Dün bir telefon aldım. İstanbul'dan, Şişli'nin bir semtinden, garip kuraba, fakir fukaranın yaşadığı bir semtten bir evin kapısı çalınıyor. Bin liralık çeki neyse e, tebligatı yapılıyor alacağı. Bitişiğinde ondan daha fakir, daha muhtaç bir aileye deniyor ki senin listede adın yok. Soruyorum.
Bu bin liralar dağıtılırken hangi liste baz alınmıştır? Tekrar soruyorum. Aile ve Çalışma Bakanı'na da soruyorum, Saray Hükümeti'nin başına da soruyorum. Kaç kişinin, kaç garsonun, kahvecinin, berberin, efendim taksicinin, otobüsçünün, midibüsçünün, minibüsçünün işsiz, aç, açık kaldığına dair bir envanteriniz var mı, yok mu? Hükümetin çıkıp demesi lazım ki Engin Altay, ey C H P, elimizde böyle bir envanter var. Şu kadar kahveci, şu kadar garson, şu kadar gündelikçi işçi, şu kadar yevmiyeli işçi, şu kadar taksi şoförü, şu kadar kamyon şoförü, şu kadar otobüs şoförü şu anda çalışamıyor ve biz bunları biliyoruz kardeşim diyebilmelidir. Bunu diyemeyen hükümete hükümet denmez. Bunun altını özenle çizmek istiyorum. Biz bize yeteriz dediniz, bir milyar sekiz yüz bin lira para topladınız. Bunu iki milyara tamamlayın diye de Tayyip Bey etrafına esip gürlüyor. Yahu güven yok ki. Güven olmayınca insanlar para verir mi? Sicilin bozuk. Hep söyledik, on beş Temmuz şehitler için toplanan para neden hak sahiplerine ödenmedi? dört yüz milyon paradan bahsediyoruz. Faiziyle altı yüz milyon paradan bahsediyoruz. Allah rahmet eylesin. Geçenlerde bir on beş Temmuz gazimizin intihar ettiğini de üzülerek öğrendik. Ve bu konuda arkadaşının da hükümete yazdığı bir ton sitemi sosyal medyada takip ettik. Ambulans yokmuş beyefendiden önce, Türkiye ambulansla tanışmış. Yani milletin aklıyla alay ediyor, ediversin, mesele değil. Sen ambulansı bırak, maske maske diye eczane eczane dolaşan, muhtarlık muhtarlık dolaşan insanlara birer tane maske dağıtmayı becer. Sen beceremiyorsun, becerenlere kızıyorsun. Değerli arkadaşlar, iki hafta önce burada hükümete on başlık halinde kaynak tavsiyesinde bulunmuştu. Hükümetten bir ses çıkmayınca e, danışman arkadaşlarımıza, iktisat alanında uzman danışman arkadaşlarımıza bu on başlıktaki kaynakların tahmini rakamını çıkarın dedim. Dört başlığı çıkaramadılar. Onlar şu: vergi cennetlerine kaçırılan vergileri hazineye irat edin demiştim. Ne kadar kaçırdıklarını hesaplayamadılar. Ee, Ensar, Türgev, Türken, TÜGVA gibi vakıflara aktarılan, nüfus ticaretiyle aktarılan paraları buraya aktarın demiştim. Arkadaşlar çıkaramadılar. Sır perdesi çünkü. E gene Katar'ın ve yerli işbirlikçilerinin tank palet dahil hortumlarını kesin demiştim. Bunu da çıkaramadılar. Ve e, bir tane daha var. Kızılay'ın akladığı vergi kaçırma, vergi kaçırma paralarını hazineye irat kaydedin demiştim. Bunu da yapamadılar ama diğer altı maddenin Benim size saydığım on başlığın altı maddesinin bugünkü toplamı T L cinsinden yüz altmış iki milyar lira. Hani millete bir milyar sekiz yüzü iki milyara tamamlayın diyorsun ya. Saray hükümeti. Bak on maddenin alt dördü yok. Dördünü biz hesaplayamadık. Altı başlıkta sana önerdiğimiz kaynakların toplamı yüz altmış iki milyar T L. Al sana kaynak. Al. Bunu yap. Fedakarlığı milletten isteme. Fedakarlığı sen yap. on üç tane uçağın var. Sana bir tanesi yeter. on ikisini sat dedik. Kışlık sarayın, yazlık sarayın, uçan sarayın, yüzen sarayın. Bunları sat dedik. Sarayın maliyetlerinde bir yıllığına yüzde elli tasarrufa git dedik. Geçiş garantili, alım garantili yol, köprü vesaire bunlara dolar döviz cinsinden peşin ödemeleri yapma. Bunları bir yıl ertele dedik. Ve yüz altmış iki milyar T L. Milletten on lira beş lira toplayacağım diye uğraşma. Al sana yüz altmış iki milyar T L. Herkese yeter. Kahveciye de yeter, işini kaybeden garsona da yeter, berbere de, kuaföre de, tır şoförüne de, gündelik yevmiyeli işçiye de, herkese yeter. Bunları yapmıyorsun. Varsa yoksa C H P, C H P, C H P. C H P kadar başına taş düşsün. Yani Erdoğan'ın ve Türkiye'nin üç şeyi yapması lazım değerli arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Bu kriz bir kişinin çözeceği bir kriz değildir. Bu kriz devletin çözeceği bir kriz değildir. Bu krizi aşacaksa millet aşacak. Bu krizi AK Parti'ye oy verenler aşmayacak. Bu krizi C H P'ye oy verenler aşmayacak. Bu krizi seksen üç milyon hep birlikte aşacağız. Bunun üç tane yolu var. Bir, kamuoyuna ve meclise objektif bilgi paylaşımını gerçekleştirin. Ne olduğunu bilmiyoruz. Rakamlarla ilgili Sayın Bakan'ın iyi niyetler için tekrar teşekkür ediyorum. Milletin kafasında kuşku var kardeşim. İki, Sayın Erdoğan, bu kriz bitene kadar ya çatlar mısın, ölür müsün? Bu kriz bitene kadar, Covid'le mücadele tamamlanıncaya kadar yakandan değil, kafandan AK Parti rozetini çıkaracaksın. Ve üç, üç, Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinlemeyecek. Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek.
Sağlık Bakanı da Bilim Kurulu'nu dinleyecek. Şimdi biraz ters oluyor. Bilim Kurulu Sağlık Bakanı'nı dinliyor. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinliyor. Yanlış buradan başlıyor. Hem algı noktasında, kafaların karışması noktasında yanlış buradan başlıyor. Hem mücadelenin, sürecin doğru yürütülmesi noktasında yanlış buradan başlıyor. Tekrar ediyorum. Sağlık Bakanı Erdoğan'ı dinlemeyecek. Erdoğan Sağlık Bakanı'nı dinleyecek. Bilim Kurulu Sağlık Bakanı'nı dinlemeyecek. Sağlık Bakanı Bilim Kurulu'nu dinleyecek. Vallahi de billahi de. Bu üç şeyi, sadece bu üç şeyi yapalım. Biz bu krizi minimum hasar ve kayıpla atlatırız. Çok zor mudur bu? Yani kafandan AK Parti rozetini çıkarmak çok mu zordur? Sağlık Bakanı'nı dinlemen çok mu zordur? Sağlık Bakanı'nın da Bilim Kurulu ne diyorsa onu Erdoğan'a dayatması zor mudur? Efendim biz Sayın Cumhurbaşkanı'nın takdirine, e, tensipine arz ettik. Bilim Kurulu kararı siyasi iradenin takdir ve tensibine arz edilmez. Bilim Kurulu kararı uygulanır. Bu kadar basit. Milletin canıyla, hayatıyla bu kadar ucuz, basit bir mantıkla, siyasi değerlendirmelerle kumar oynanmaz. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Şimdi kafayı bozmuş. Ekmek dağıtan belediye başkanı terörist. Cumhurbaşkanı, İletişim Başkanı, Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne ait bir arsayı kiralamış beleşe bitişiğinde. Bunu haber yapan gazete terörist, gazeteci terörist. Damadın Kanal İstanbul güzergahında ön görünümde aldığı, önceden aldığı arsaları haber yapan gazeteci terörist. Ekonomi sıkıntı yaşayacak diye haber yapan, belediye hesapları bloke edildi diye haber yapan, Diyanet'in siyasallaşmasını haber yapan televizyonun ekranını karartma kararı alıyorsun. O da terörist. Yani <clears throat> AK Parti ve Erdoğan'ı eleştiren, ona biat etmeyen herkes Erdoğan'a göre terörist. Hesapladım. Erdoğan'a güvenmeyen, itibar etmeyen, itibar demeyelim, biat etmeyen, onu kimi uygulamalarında eleştiren seksen üç milyon insan içinde elli milyon insan var. Bir ülkeyi yöneten Cumhurbaşkanı elli milyonu, ülkenin yarısından fazlasını kendisini iyi eleştirdiği için, kendisine müsbet bakmadığı için, kendisinden müşteki olduğu için terörist ilan ederse, bu Türkiye'de hakikaten tuzun koktuğu yerdir. Bir büyük belirsizlik sürecinin başladığı yerdir. Şimdi değerli arkadaşlar, Bir paralel paranoyası bunları sarmış. Bir paralel paranoyası bunları sarmış. Adana Belediye'miz Zeydan Karalar ihtiyaç halinde Sağlık Bakanlığı'nın emrine tahsis edilmek üzere muhteşem bir Sahra Hastanesi altyapısı hazırlamış. Allah razı olsun. Şimdi Adana Belediye Başkanı paralel. Onlara göre paralel demek FETÖ ve P K K demek. Dolayısıyla Adana Belediye Başkanımız Zeydan Karalar terörist. Zeydan Karalar, senin gibi teröristin alnından öperim. Sana bin yataklı bir Sahra Hastanesi'nin altyapısını hazırlamış adam. Daha ne istiyorsun? Adama teşekkür edeceğin yerde kendi işletmeyecek, Sağlık Bakanlığı'nın hizmetlerinde kullanılmak üzere hazırlamış. Ve terörist. <clears throat> Mersin Belediye Başkanımız Vahap Seçer terörist. Neden? Vahap Seçer belediye halk ekmek üzerinden ya da belediyenin diğer başka yerlerden temin ve tedarik yöntemleriyle vatandaşa ekmek dağıtmış. Ekmek dağıtmış. Ekmek dağıttığı için terörist ilan edilen Vahap Seçer, senin de alnından öperim. Böyle teröriste can kurban. Bu ne ayıp şeydir. Bu ne aymazlıktır. Bu ne gaflettir. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız on altı milyonlu, milyonluk İstanbul'da çare feryadı duyduğu her yere yetişmiş. Yetişmeye çalışmış. Başakşehir Hastanesi'nin yolunu da Ekrem İmamoğlu yapmamış. Ayıp. Bu Allah'tan korkmamak, kuldan utanmamaktır. Bu yol iki bin on beşte İ B B tarafı üstlenilmiş, ihalesi yapılmış, İ B B bunu üstlenmiş. iki bin on sekizde İ B B bu yolu yaptırdığı firmayı Ortaköy Dolmabahçe tüneline sevk etmiş. Sen burayı bırak, burası dursun demiş. Yol bunun için gecikmiş. Mevlüt Uysal'ın, Kadir Topbaş'ın günahının faturası da Ekrem İmamoğlu'na kesilmiş ve bugün bununla ilgili hayasızca itham edilebiliyor. Ben şundan artık kuşkuluyum. Erdoğan'ın milletin aklıyla ve haliyle alay etme yaklaşımının onda daha büyük bir alışkanlığa dönüştüğünü, milletin aklıyla ve haliyle alay etmezse nefes alamaz hale geldiği kanaatini taşıyorum. İmamoğlu yardım etmiş ve bu yüzden İstanbul, Mersin, Adana belediye reislerimiz Erdoğan'ın gözünde paralel. Paralel eşittir FETÖ, P K K, terör örgütü.
Ve ben bu belediye başkanlarımızın, yani Vahap Seçer'in, yani Zeydan Karalar'ın, yani Ekrem İmamoğlu'nun, yani Mansur Yavaş'ın, listeyi uzatabiliriz. Bu belediye başkanlarımız Erdoğan çatlasa da patlasa da vatandaşa sonuna kadar bütün olanak ve imkanları kullanarak bütün imkanları, çare sesini, çığlığını duydukları her kapıya koşacaklarının sözünü buradan partim adına seksen üç milyona veriyorum. Bunları paralellikle suçlamak, bunları teröristlikle suçlamak gerçekten siyasi ahlaktan yoksunluktur. Bunu kabul etmemiz de mümkün değildir. Ayrıca paralellik noktasında AK Parti'nin eline su dökecek bir C H P'li olamaz. P K K ile oturup düşüp kalkıp pazarlık yapan AK Parti'dir. FETÖ'yü devletin her en uç kılcal damarına kadar, beyninden en uç ayak tırnağına kadar yerleştiren Erdoğan'dır. Paralelin ne olduğunu, nasıl inşa edildiğini Türkiye'de Erdoğan'dan daha iyi kimsenin bileceğini zannetmiyorum. Değerli arkadaşlar, Türkiye <clears throat> kutuplaşma virüsü ile de mücadele etmeye başladı. İki virüsümüz var. Sevgili vatandaşlarım, korona Covid on dokuz virüsüyle mücadele ortak seksen üç milyonun mücadelesidir. Ama inanın size samimi bir şey söyleyeyim. Tek mücadele ettiğimiz virüs keşke Covid on dokuz olsa. Türkiye aynı zamanda kutuplaşma virüsü ile de mücadele etmek zorunda. Yani toplumu iki virüs enfekte ediyor. Bir Covid on dokuz toplumu enfekte ediyor. Bir de kutuplaşma virüsü toplumu enfekte ediyor. Kutuplaşma virüsünün kaynağı bellidir. Kutuplaşma virüsünün kaynağı saray hükümetidir. Ve bu saray hükümetinin bu kutuplaşma virüsünün kaynağını kurutmak için tıbbi laboratuvarlarda araştırma yapmaya, Ar Ge yapmaya gerek yoktur. Biraz önce söylediğim üç şey yapacağız. Sayın Erdoğan, AK Parti rozetini Covid on dokuz bitene kadar sandığa koyacak, rafa koyacak, kafasından silip atacak. Bunun başka bir çözümü yoktur. Aksi takdirde bundan herkes, Erdoğan da, onun muhalifleri de, AK Parti'ye oy veren de, C H P'ye oy veren de zarar görür. Türkiye bunu hak etmiyor. Değerli arkadaşlar, Erdoğan'ın belediyelerimize yönelik tutumunu bir fıkrayla, aslında çok bilinen ama Türkiye'de on kişiden bir kişi bile bilmiyorsa bilmesi gereken bir fıkrayla anlatmak isterim.
Temel'le Dursun aynı suçtan idam cezası alır. Ve karar kesinleşir. Temel'e sorulur. Temel, idam cezası aldın. Son isteğin nedir? Temel der ki, anamı görmek isteyeyim. Peki Temel, olur. Dursun'a dönülür, sorulur. Dursun, senin son isteğin nedir? Dursun'un cevabı şu: Temel anasını görmesin. İşte Dursun'un cevabı Erdoğan'ın belediyelerimize yönelik tutumunun, baskısının, tahammülsüzlüğünün somut bir örneğidir. Yani <clears throat> fıkradaki Dursun'un rolünü günümüzde <clears throat> Erdoğan maalesef üstlenmiş görülüyor. Gene çok güzel bir atasözüyle Sayın Erdoğan'a bir hatırlatma, sonra da bir tavsiyeyle bitirmek istiyorum. Sayın Erdoğan şu atasözünü bir bulsun, bir baksın. Hırs başta karar eyleyince akıl baştan firar edermiş. Erdoğan'ın şu anki hali budur. Hırs başta karar eylemiş, akıl baştan firar eylemiş. Ve Sayın Erdoğan, benden sana dostane bir tavsiye. Ben senin azimli günlerini de bilirim. Buralara gelirken yürüttüğün azimli mücadeleleri de bilirim. Ama siyasette azimle yükselinir, hırsla batılır. Bunu da unutma. Çok teşekkür ederim.